Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba.
Merhabalar Cem Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben tekstil mühendisiyim. Aynı zamanda iş güvenliği uzmanlığı yapıyorum. Yaklaşık 10 yıldır. Tabii sektör gereği, tekstil sektörünün gereği önce Denizli'de başladım çalışma hayatıma. Daha sonra Trakya bölgesinde, Çorlu, Çerkezköy tarafında çalıştım. 2013 yılında da İzmir'e geri döndüm Ege Üniversitesi mezunu olarak. Şu anda muhtelif danışmanlık hizmetleri yapıyorum muhtelif alanlarda. Tehlikeli madde güvenlik danışmanlığı, enerji verimliliği konusunda, sanayide enerji verimliliği konusunda danışmanlık hizmetlerimiz var. Onun dışında iş güvenliği olarak, iş güvenliği hizmeti olarak danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ayrıyeten kalite yönetim sistemleri konusunda da danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Zaten firmamız iş güvenliği ve danışmanlık diye geçiyor.
Hı hı. Sektörle alakalı çeşitli deneyimleri kazanarak bu aşamaya geldik ama değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Ben 2001 yılında mezun oldum üniversiteden. 2001 yılından itibaren işte Denizli bölgesinde çalıştım. Daha sonra Trakya bölgesinde çalıştım ve bunların hep deneyimleri, tecrübelerimiz, birikimlerimiz sayesinde ve daha sonradan da işte girdiğimiz eğitimler, ilave eğitimler, ilave donanımlarla beraber şu anda bu işi bu şekilde götürmeye çalışıyoruz.
İzmir'e kaç yılında geldik? Ne zaman açtık burayı?
İzmir'e 2013 yılında geldim. 2013 yılında açtık burayı.
Evet.
Yani daha doğrusu 2014 yılında başladık. Ama 2013 yılının sonlarıydı.
Hı hı.
Öyle diyelim.
Peki biraz başlıkları açmanızı isteyeceğim. Kademe kademe gidelim.
Tabii.
Neler yapıyorsunuz? Ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Ya ana faaliyet alanımız iş güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği. Bu alanda da tabii çözüm ortaklarımız var, iş yeri hekimlerimiz var. Onlarla beraber İzmir bölgesinde özellikle ağırlıklı olmak üzere çeşitli firmalara, sektöründe öncü olan firmalara hizmetler veriyoruz. Mesela Göztepe Spor Kulübü var. Oraya hem iş güvenliği anlamında hem de kalite yönetim sistemi anlamında danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Neleri kapsıyor peki?
İş sağlığı ve güvenliği biliyorsunuz 6131 sayılı kanun gereği artık birçok iş yerlerinde uygulanması gerekiyor. Bu kanun gereği yapılması gereken işlemleri yapıyoruz. İşte risk analizlerimizi hazırlıyoruz, çalışanların eğitimlerini veriyoruz. Onun dışında iş yerlerinde oluşabilecek tehlikeleri öngörerek ve yapılması gereken periyodik kontrolleri de yine çözüm ortaklarımızla beraber yaparak, yaptırarak iş yerlerinin çalışanlar açısından daha sağlıklı ve daha güvenli bir ortam haline gelmesini amaçlıyoruz.
Asıl amacımız ve temel konumuz bu. İş sağlığı ve güvenliği olarak.
Hı hı.
Onun dışında kalite yönetim sistemi olarak da ISO 9001-2015 belgesine sahip olan Göztepe Spor Kulübü'nde kalite yönetim sistemi anlamında danışmanlık hizmeti veriyoruz. Daha iyi, daha işlevsel hale getirmek anlamında ki biliyorsunuz zaten Türkiye'nin de şu anda güzide kulüplerinden birisi, Süper Lig'de mücadele ediyorlar kendileri. Onlara bu şekilde danışmanlık vererek biz de çorbada biraz tuzumuz olsun istiyoruz yani.
Evet.
Bir Göztepe taraftarı olarak.
Hı hı. Danışmanlık olarak sadece kalite yönetimi yok ama başka aşamalar da var dediniz.
Tabii kesinlikle tehlikeli madde güvenlik danışmanlığı hizmetimiz de var. Yine bu bölgede sektöründe öncü olan Atak İnşaat var. Türkiye çapında çeşitli baraj inşaatı projelerinde, dere ıslah çalışmalarında, yol yapımı, köprü yapımı çalışmalarında ve fore kazık alanında çalışmalar yapan Atak İnşaat'a da iş sağlığı ve güvenliği hizmeti veriyoruz. Onun dışında yine tehlikeli madde güvenlik danışmanlığı hizmeti veriyoruz.
Peki bu hizmetleri sunarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki verdiğimiz hizmetlerin kaliteli olması en başında, kaliteli derken yani amacına uygun olması. Sonuçta bir hizmet sunuyoruz. Bizim hizmetimizin ölçüsü biliyorsunuz en başarılı şekilde ve amacına uygun şekilde <clears throat> bu hizmeti sunabilmek. Biz bu hizmeti sunabildiğimiz sürece başarılı olduğumuzu düşünüyoruz zaten. Yani amacına uygun şekilde hareket ettiğimiz sürece. Ki bunun da en büyük ölçüsü şu anda günümüzde firmaların herhangi bir sorun yaşamaması, iş sağlığı ve güvenliği anlamında iş kazalarının olmaması ve gerekli tabii tedbirlerin alınmış olması, bizim de yönlendirmelerimizde, işverenlerimizin de katkılarıyla gerekli tedbirler alınarak çalışanlarımızı koruyarak iş kazalarının oluşmasını engelliyoruz. Yine aynı şekilde iş yeri hekimimizle beraber çalışanlarımızın sağlık gözetimini, sağlık denetimini de sağlıyoruz. Onun dışında da yine iş yerinde oluşabilecek bir takım riskleri, iş yerine özel bir takım riskleri de tespit ederek bunların bertaraf edilmesini sağlıyoruz. Çalışanların daha sağlıklı ve güvenli çalışmasını sağlamak amacıyla, ki bunu yaptığımız zaman da iş kazaları ve meslek hastalıkları olmuyor. Dolayısıyla bizler de başarılı olmuş oluyoruz kendi alanımızda.
Evet.
Danışmanlık olarak da tabii sonuçta amacımız bizim firmalara yapılan işlerin daha güzel, daha kaliteli bir şekilde yapılması. Bunu sağlarken de bilgi birikimimiz, deneyimlerimiz ve tecrübelerimizle beraber sahada karşılaştığımız olayları da göz önünde bulundurarak oluşabilecek şeyleri yine aynı şekilde kanuni yaptırımlarla beraber kanunen ne yapılması gerekiyorsa onları da yaparak gerçekleştiriyoruz görevimizi. Ve şu ana kadar da herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Gayet güzel de götürüyoruz. İnşallah bu şekilde devam ederiz.
Peki inşallah diyelim. İş sağlığı güvenliği sektör sektör kademe kademe farklılık gösteriyor mu?
Evet.
İşte tehlikeli Gruplar ya da farklı.
Tabii. Kesinlikle 3 gruba ayrılıyor zaten. İş yerleri az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olmak üzere. Ben A sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak bütün tehlike sınıflarına bakabiliyorum.
Aa, çok güzel.
Evet, yani zaten Atak İnşaat çok tehlikeli sınıfta yer alan bir firma. Göztepe Spor Kulübümüz az tehlikeli sınıfta yer alıyor. Yine tehlikeli sınıfta yer alan mesela Raksay firmamız var. Orada da yine kalite sistem danışmanlığı yapıyoruz ve aynı şekilde iş sağlığı ve güvenliği hizmeti veriyoruz oraya da. Akatex var. Mesela Çorlu'da sanayi olarak orada da enerji verimliliği çalışmalarımızı götürüyoruz. Orada da enerji verimliliği alanında beraber onlarla çalışmalar yapıyoruz. Bunun gibi yani sektöründe öncü az ama öz firmalarla çalışmayı tercih ediyoruz. Çünkü bizim için önemli olan iş kazası olmaması. Biz amacımıza uygun şekilde hareket etmek istiyoruz. O yüzden biraz da seçici davranıyoruz.
Evet. Bu zamana kadar çok zaten iş kazası oldu. Sanırım bu yüzden biraz da bu kanun çıktı artık.
Maalesef. Tabii kesinlikle.
Her firma almak zorunda mı?
Her firma almak zorunda değil. Şöyle tehlike sınıfı çok önemli. Az tehlikeli sınıfta olup 50'den az çalışanı olan firmaların alma zorunluluğu yok. Ancak 50'den fazla çalışanı olan bütün firmalar almak zorunda. Tehlikeli veya çok tehlikeli sınıfta yer alan en az bir çalışanı olan bütün firmalarda bu hizmeti almak zorunda. Öyle bir durum.
Kanun bunu gerektiriyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki böyle bir firma seçiminde nelere dikkat etmeliler Cem Bey?
Biz mi yoksa bakanlık olarak mı?
Ben firmayım, örnek veriyorum ve iş güvenliği sağlığı konusunda bir uzmana ihtiyacım var.
Evet. Tabii ki önemli olan burada en önemli konu referans. Sonuçta hizmet sektöründe olduğumuz için referanslar çok önemli. Daha önceden tabii çalıştığı firmalarda yaşanmış iş kazalarının olup olmaması çok önemli. Yapılan işlemler, alınan tedbirler çok önemli bu alanda, bu anlamda. Yani iş sağlığı güvenliği ekibiyle beraber işverenin de çalışması gerekiyor. Yani gerekli tedbirleri alması çok önemli bu anlamda. Onların da tabii üzerlerine düşen görevler oluyor bu noktada.
Hı hı.
Onlar da üzerine düşen görevleri yaptıktan sonra çalıştıkları firmalar da kaliteli olduktan sonra zaten başarı kaçınılmaz olacaktır.
Seçimimizi yapabiliyoruz. O zaman size burada büyük görev düşüyor. Peki siz sektördeki farkınızı oluşturmak için neler yapıyorsunuz?
Biz onunla ilgili biraz önce bahsettiğim gibi bizim en büyük şansımız, en büyük bu konuda şeyimiz referanslarımız. Biz iyi firmalarla, kaliteli firmalarla çalışarak, referanslarımızı sağlam tutarak ve işimizi düzgün yaparak daha da büyümeyi hedefliyoruz.
Teşekkür ediyorum sizlere Cem Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli bilgiler aldık.
Çok sağ olun.
Birçok sektörle alakalı, hatta bir sektör değil.
Evet.
Biz sizlere NAYA olarak başarılar diliyoruz tekrar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.